Mesela insan öyle bir varlık ki sizinle konuşurken bile aklının bir tarafından başka düşünceleri geçirebilecek kapasitede yaratılmış bir varlık. Siz konuşursunuz, o size bakar, sizi dinliyor gözükür ama zihninden sizin tam söylediklerinizin dışında düşünceleri geçirebilir. Fakat onu size hissettirmez, fark ettirmez. Böyle yetenekli bir varlık insan. Şayet bunlar doğruysa ve ilkesel anlamda onlarla ilgili size dair ne yapması gerektiğini bilen ve ona göre davranan birisi ise sorun yok demektir. Ama yok, öyle değil de onlarla ilgili ilkeleri bilmeyen ya da bildiği halde doğru olanı yapmayan ise o zaman sorun var demektir. Hayatımızda yaşadığımız sorunların birçoğu bu anlattığımız çerçeveden ortaya çıkar. Bu sebeple dostumuzu, düşmanımızı iyi tanımalıyız. Her gördüğümüz sakallıyı dedemiz zannetmeyeceğiz. Her gördüğümüz sakallıyı Müslüman zannetmeyeceğiz. Eskiden gerçekten sakal koymak Müslümanların adetiydi. Bugün yani sakal koyduğu halde Müslümanlarla hiç alakası olmayan tipleri de görmeniz mümkün. Eskiden başını örtmek bir iman ve tesettür, setre avret anlayışının ürünüydü. Bugün her örtüneni de imanından, İslam'ından zannetmeyeceksiniz. Yanılırsınız çünkü. Sizi yanıltabilirler. Rahmetli oldu bir arkadaşım vardı. Tesettür mağazası vardı. Yani daha doğrusu şöyle söyleyelim. Tesettüre uygun kıyafetler satan bir mağazası vardı. Dedi ki ya bir gün iki tane kızcağız geldiler. Açık yani o günün şartlarında. Dediler ki işte biz manto ve eşarp istiyoruz dediler. Verdim. Girdiler içeride, giydiler, büründüler, çıktılar. Ya tanıyamadım onları dedi. Nasıl değiştiler dedi. Yani o günün sözleriyle arkadaşın sözünü söylüyorum. O iki çirkin kız nasıl güzelleştiler dedi. Ha, birileri de demek ki tesettürü, setre avreti güzelleşmek adına yapıyor imiş. Yani onun anlattığından o çıkıyor. Evet, yani dostumuzu, düşmanımızı tanıyacağız. Her sakallı mümin, Müslüman diye bakmayacağız. Her örtünmüş kadını da gerçekten dört dörtlük şuurlu bir Müslüman diye bakmayacağız. Özellikle bu kıyafette modayı ortaya çıkaran zatı muhteremler var ya, onların vebal olarak epey bir yükleri var. Epey bir yükleri var. Tesettürü setre avret olmaktan çıkarıp modanın efendim aracı haline getirdiler. Kendilerince şöyle bir mantık geliştirmiş olabilirler. Ya işte insanların örtünmesine vesile olabilecek bir şey yaptık falan filan diyebilirler. Ama sonuç itibariyle gelinen noktaya baktığınızda başlangıçtaki düşünülen, düşünülen noktanın ne kadar korunabildiği ve gelinen noktada onun ne kadar aşılmış olduğu olmadığı meselesidir. Yani eğer Din bir konuda başlangıçtan bir prensip ortaya koyarak insanları dizayn etmişse o başlangıçtaki prensibe uymak lazım. Onu kendi şahsi yorumlarımızla bir yerlere taşımamamız lazım. Taşıdığımız zaman sonuçta insanların ayaklarının kaymasına, Allah'ın yolundan uzaklaşmalarına vesile olabiliriz. Ayet-i kerime şöyleydi okuduğumuz ayet-i kerime. Şüphesiz Rabbin kendi yolundan sapanları çok iyi bilir. Doğru yolu bulanları da en iyi bilen odur. Şimdi bu ayetin buradaki kısa meali böyle. Başka bir meal kitabından hafif tefsir yapılarak şöyle meallendirildiğini de size göstereyim. Senin onlara uymanı yasaklayan Allah, hanginizin yolunun daha doğru ve hanginizin yolunun yanlış olduğunu en iyi bilendir. Bak buradaki açıklama şu biraz önceki okuduğumdan biraz daha ileriye taşınmış vaziyette anlaşılması noktasından iyi bir meal. Sen onları bırak ve Allah'ın göstermiş olduğu yolda sebat et.